Bazı metinler vardır, okudukça insanı rahatlatmaz. Aksine huzursuz eder, düşündürür ve zihni zorlar. Sümer metinleri işte tam olarak böyledir. Çünkü bu metinler masal anlatmak için yazılmadı. İnsanı yüceltmek için de, daha çok düzen kurmak ve itaati tanımlamak için yazıldı. Selam dostlar. Bu videoda Sümer metinlerinde geçen ve pek konuşulmayan bazı rahatsız edici cümlelere bakacağız. Her biri kısa ama insanın aklında kalan türden. Sümer tabletlerinde ilk dikkat çeken şey insanın konumudur. İnsan vardır ama merkeze konmaz. Değerli bir varlık gibi anlatılmaz. Bazı metinlerde insan açıkça çalışan bir varlık olarak tanımlanır. Yük taşıyan, hizmet eden ve verilen görevi sorgulamayan biri olarak. Bu anlatım bugünkü inanç dilinden oldukça farklıdır. Çünkü burada ibadet eden bir insan profili yoktur. Dua eden bir insan figürü de yoktur. Bunun yerine görevini yerine getirmesi beklenen bir varlık vardır. Bazı Sümer metinlerinde tanrıların yorulduğu yazılır. Şikayet ettikleri anlatılır ve yüklerini azaltmak için insanın devreye sokulduğu görülür. Bu anlatım insanın neden var olduğu sorusunu farklı bir yere taşır. Bir başka rahatsız edici nokta, merhamet dilinin zayıf olmasıdır. Affedicilik çok azdır. Hata yapan insanın bedel ödediği anlatılır. Ama bu bedelin ardından bağışlanacağına dair net bir söz yoktur. Bu sert dil tanrı figürünü de değiştirir. Koruyan bir varlık yerine emreden ve denetleyen bir otorite ortaya çıkar. Bazı metinlerde tanrıların kendi aralarında tartıştığı yazılır. Fikir ayrılıkları yaşadıkları anlatılır. Bu anlatım kusursuz ve tek sesli tanrı fikriyle uyuşmaz. Bir diğer dikkat çeken konu kader meselesidir. Bazı tabletlerde insanın kaderi önceden belirlenmiş gibidir. İnsanın seçimi vardır. Ama bu seçim oldukça sınırlıdır. İşte bu yüzden Sümer metinleri rahatsız eder. Çünkü insanı merkeze almaz. İnsanı güçlü hissettirmez. Bu metinleri okuyan birçok insan aynı hissi yaşar. Bir şeyler anlatılıyor ama her şey söylenmiyor. Şimdi kendine şu soruyu sor. Eğer bu anlatılanlar sadece sembolikse, neden bu kadar sert ve bu kadar net bir dil kullanıldı? Kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutma.